Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Devrek'i hiç sabah namazı vaktinde gördünüz mü? İşte sabah namazı vaktinde Devrek. Gökyüzünde bulutları, uzaktan evleri, aralıklı yanan lambalarıyla. Uzakları yaklaştıralım. Tepelerini görelim. Şehir meydanı, adliyesi, kaymakamlık binası. Karşıda uzak dağlarıyla Devrek. Devrek hem bastonu hem de fırınlarıyla, ekmekleriyle meşhur, simitleriyle meşhur bir ilçemizdir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sevgiler ve saygılar.